Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yakadan başlamalı örgülerde çok güzel bir başlangıç yapacağız beraber. Hırka, yelek, kazak, büyük, küçük bütün örgülere çok güzel yakışan bir başlangıç. Tabii ki tek yakadan başlamalılarda değil, ben normal alt etek kısmından başlamalılarda, kol kısmında hepsinde kullanıyorum. Gayet de güzel duruyor. Şimdi 3 numaralı şişte size anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunun için ilk önce ipimi iki kat yapıyorum. Şöyle ipimi iki kat yapıyorum. Ondan sonra iki kat ipim sol tarafında, tekli ipim bu tarafta. Şöyle hemen bir ilmek atıyorum. Birbirine bağladım. Şimdi bakın bu taraftaki ipim iki kat. Beraber bir şöyle içten alıyoruz. Dıştan, pardon. Dıştan şu şekilde alıyorum. Bir de parmağımı şu şekilde arkadaşlar içten. Ve bakın tekmiş gibi görünüyor. İki tane ilmek. Bir bu şekilde. Bir şöyle bakın. Duruşu çok güzel. Bir şöyle dıştan alıyorum. İpimi şöyle içten geçiriyorum. Bir de bu şekilde. Bu başlangıcı çift kat olmadan da yapıyoruz. Ama çift katta değişik, daha güzel, daha kabarık görünüyor. Şöyle elimiz alıştıktan sonra hızlı hızlı Kaç ilmek başlayacaksak ilmek sayımız kaç tane atacaksanız, bakın şöyle tek duruyor ama bunlar çift. Bunları sonra lastik olarak hepsini ilk ilmeğim olduğu için ters örüyorum. Bakın iki tane şurada ilmeklerim. Bunları böyle tek tek örüyoruz. Üstten lastik isterseniz hepsini düz, hepsini ters, hangisi daha rahatınıza geliyorsa iki taraftan da ben ters örgü örüyorum arkadaşlar. Ters örgüyü boyunda örmek çok rahat oluyor benim için. O yüzden terslerimi boyunda örüyorum. Yaka kısmına isterseniz de başka modelde uygulayabilirsiniz. Ben bunu ters örgü ördüm. Bakın başlangıcıma diş diş duruyor. Çok güzel bir görüntü oluyor. Bu da arkadan görüntüsü. Yakadan başlamalı örgülerde, normal başta etek kısmından da başladığınız örgülerde gayet güzel duracak bir başlama tekniği arkadaşlar. Ben bir de bir yakadan başlamalı yelekte başladım. Onu da size göstermek istiyorum. Bakın bunun yaka kısmına. Bundan önceki videolarımı takip ediyorsanız yaka kısmında su modelini de çok kullanıyorum ben yakadan başlamalı bebek yeleklerinde. Onda da çok güzel duruyor. Kısa satır yöntemiyle yaka düşürme yaptım.
Çok hoş bir yaka görüntüsü oluyor arkadaşlar. Ben yakaya koyduğum modeli yeleğe de uyguladım. Yelek normalde de çok güzel duran su modeli, çok güzel duran bir örnektir. Başlangıcımız bu şekilde. Ben 3 numaralı şişle size anlattım arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Bildirimleri, zil seslerini de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Örmemi istediğiniz modelleri yazarsanız veya yorum olarak videolarımı beğenip beğenmediğinizi de yazarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.